Merhaba arkadaşlar, sizlerle oyunumuzu oynuyoruz ve üçüncü bölümünü çekiyorum. Bu artık timsahın böyle bir şey. doksan elmasa satılıyor. Yalan değil. Bakın göstereyim. Dur. Dur. Heh, bakın doksan elmas istiyor bunu almak için. Ben de hiç üşenmedim, bunu aldım. Hemen başlayalım. Ben burada oynayacaktım da neyse. Çok öldürürler de beni. Yine aynı haritayla oynayacağız. Bizim tıfıl da büyüdü kalan. Tıfıl olmadı. Artık delikanlı olacak. Ama zaten şimdi şey çok bakın gösteriyor. Var ya, ben ona tek atarım. Neden derseniz artık yirmi yirmi iki vuruyor. Bakın göstereceğim. Bizimle aynı değil. Tamam, otuz cana götürürüz. iki dakikada gitti. Bunun ismi ne olsun? Miray. Kıyafetini şunu giydirmem. Benim gibi olsun o da ya. Ya ne olur. Siyah değil. Bu değil. Bu da bu olacak. Neyse bu da gelsin. Tamam. Daha yeni yeni <laughs> yapıyoruz. Neyse. Kastım parayı görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Para kastım. Şuradan alalım. Şuradan da kutu açalım. Ben bir keresinde şöyle demiştim. Ediz Gaming gelsin demiştim. O şey yensin demiştim. Ona hesabımı vereceğim demiştim de geri aldım o hesabı. Neyse benim bu şarkı aklımda kalıyor ya. Hadi bu da benim. Ha, küçük olmuş. Ben artık daha büyüğüm. Kaçsınlar artık benden. Daha yirmi iki, yirmi üçte yüz otuz dört vuracağım. Bakın arkadaşlarım, gördünüz değil mi? İki dakikada maymun ettim anne. <laughs> Ne kadar da komik ettim. Yemin ederim iki çaktım öldü.
Ya hiçbir şey yok neredeyse, hasbinallah. Biz daha beşinci levelden geldin geçtin. Aha. Ben daha buraları yeni yeni oynuyorum. Timsahla. O öldüre dursun. Ben de şunu öldürürüm. Gel. Ana öldürmüş. Bakın on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi bir. Beni öldürmeye çalışan kim acaba? Ben seni mahvederim. Hasbinallahi velile vekil. Öldük ya. Ya iki tane olunca ben ölüyorum ya. Ölüyorum. Gidelim. Aa, sincap. Ya gel artık sincap ya. Bir de artistlik yapıyor. Canımı görüyorsunuz, üç yüz altmış şey işte. Hile de yapmadım yemin ederim. Hile yapsaydım burada dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yazmaz mıydı? Hile değil, gittim kendim kendime aldım. Yemin ederim hile de yapmadım. Video da değil. Ya Şahin öldür şunu ya. Hiç uğraşamayacağım ya. Sincapmış. Mış mış mış. Bak beni deli etti bu. Kaç. Vay. Delikanlıya delikanlı olsun diyor. Dur saldırın. Saldırın. Saldırmıyorlar miskinler. Allah dokuz canla bıraktı. Hayır be, öf. Öldük. Kaç bin kere öldüm ya. Timsah oynamak çok eğlenceli benim için. Koş koş koş. Yine Allah'ın belası yine burada. Al bakayım. Hadi. Saldırın. Bakın dokuz yedi vuruyorlar. Bu da vurmaya çalışıyor. Vuramaz ki, vuramaz ki. Dur şunu bir donduralım.
Beni mi öldürmeye çalışıyorsun ha? Bunu öldürüp videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. Gel buraya. Adı neydi? Ediz Game'de oynayacağız, kapışacağız. Hile mile yapmak yok. Öyle hileymiş miş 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 yok. Yemin ederim hile de yapmadım, şunu da yapmadım, bunu da yapmadım. Aha ispatı. Şahin'i nasıl aldım derseniz kutudan çıkarttım bildiğin. Hemen de level kasılmış. Şız yani. Level kasıldık. Aa kuşumuz da. Kaçıncı level kuşumuz kalan? otuzuncu level kuşumuz var artık. Durun şunu öldürüp öyle bitireceğim arkadaşlarım. Özür dilerim de. Çok uzun video oldu. Nerede? Yemin ederim cinnet geçireceğim. Bazı şey yok oluyor. Nerede? Nerede? Gözümüz kör değil herhalde. Bir keresinde kurt oynarken yavruyu görmemişim, şuradaymış. Can beni sinir ettiler. Al bakayım. Yeter artık ama ha. Miskiniz diyorlar ya. Ya neden böyle yapıyorum derseniz arkadaşlarım ölümcüldür. Küçükler her zaman ölümcül olur. Senin ağzını burnunu kırar. Bakın görüyor musunuz? Öldüremiyorum yani. Alta gizleniyorlar. Arkadaşlarım bu videodan da bu kadar olsun. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ne olur otuz, otuz abone ulaşmaya ulaşalım. Tamam mı arkadaşlarım? Bye bye.